Güney Marmara Hattı'nın önemli demiryolu projesi olan Osmaneli, Yenişehir, Bursa, Balıkesir hızlı tren projemizin yapımına hızla devam ediyoruz. Bölgenin ulaşım ağına güç katacak 100 akı projemizde önemli bir aşamaya gelmenin mutluluğunu hep birlikte paylaşıyoruz. T4 tünelimizde bugün ışığı görüyoruz. Diğer tünellerimizde de en kısa sürede bu seviyeye geleceğiz. Yine birlikte olacağız, mutluluğumuzu paylaşacağız. Projemiz tamamlandığında yüksek hızlı trenlerle Ankara-Bursa ve Bursa-İstanbul arasındaki demiryolu seyahati kesintisiz, hızlı ve konforlu bir şekilde yaklaşık 2 saat 15 dakika olacak. Hızlı tren hattı Gürsu Yenişehir güzergahını takip ederek Osmaneli mevkiinde yapılacak üçlü hat ile Ankara-İstanbul hızlı tren hattına bağlanacak. Aynı zamanda Bursa'nın batısında Teknosap, Karacabey ve Kuş Cenneti istasyonlarından geçerek demiryolu bağlantısını sağlamış olacağız. Yıllık 30 milyon yolcu ve 59 milyon ton yük taşıyabilecek olan hızlı tren projemiz yapım sırasında ve işletmeye alındığında bölgemiz ve ülkemiz için refah, istihdam, ekonomik kalkınma sağlamış olacaktır.